Takvim gazetesi son E Y T haberini Çalışma Bakanlığı'nın sır gibi sakladığı E Y T dosyası basına sızdırıldı başlığıyla verdi. Haberin başlığında E Y T çıkınca anında emekli olacaklar açıklandı ifadesi de yer aldı. Peki o haberin içeriğinde ne vardı? Norm Haber'de yer alan habere göre kısmi emeklilik formülü gündemde en sık yer verilen yöntemler arasında yer alıyor. Kısmi emeklilik ve süre tamamlamasıyla emeklilik formülünde birçok detay dikkat çekiyor. Bu formüllerden ilki kısmi emeklilik formülü. Temelde üç bin altı yüz gününü dolduran kadın çalışanlar için elli yaşında, erkek sigortalılarda ise elli beş yaşında emeklilik hakkının elde edilmesi sağlanması hedefleniyor. Buna ek olarak süre tamamlama formülü ise kadınlarda yedi bin iki yüz, erkeklerde dokuz bin sigortalılık gününü bitirenlerin yaşa bakılmadan emekli olması hedefleniyor. Her iki yöntemde de bazı Avrupa ülkelerinden alınmış sistemler göze çarpmakta. E Y T konusunda çözüm önerileri arasında öne çıkan bir diğer detay ise prim tamamlama formülü oldu. Ancak bu formülde dikkate alınacak temel unsur bin dokuz yüz doksan dokuz yılından önce işe girenlerin ilk sigortalı oldukları tarihe göre beş bin beş bin dokuz yüz yetmiş beş prim günü üzerinden hesaplama işlemlerinin yapılması yönünde. Prim şartının tamamlanması halinde yaş şartı bu yöntemde aranmayacak. Ancak uygulamada ne yönde bir düzenleme yapılacağı tartışma konusu. Peki işe bin dokuz yüz doksan dokuzdan sonra başlayanların durumu ne olacak? E Y T kapsamında yapılacak düzenlemelerse eğer kişinin sigorta başlangıç tarihi bin dokuz yüz doksan dokuz yılı ve sonrasıysa mevcut emeklilik sistemine göre işlem yapılacak ve bu kişiler E Y T düzenlemesinden yararlanamayacaklar. Ancak bin dokuz yüz doksan dokuz tarihinden önce sigorta başlangıcı olanlarsa yaş şartı dışında geri kalan şartları sağlamışlarsa kapsam dahiline alınacaklar. E Y T ile alakalı planlama temelleri belli değil fakat bu hususta belli olan bir takım noktalar var. Bu noktaların ilki E Y T ile emeklilikte elli yaş şartı. Habere göre Çalışma Bakanlığı'nın elli yaşın altında kimseye emeklilik hakkı vermemesi bekleniyor. Hiçbir siyasi kurum ve kuruluşa bağlı olmadan gerçekleştirdiğimiz bağımsız yayınlarımız için videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.